Herkese selamlar. Yeni bir teknik analiz eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün eğitim videolarımızın 10. bölümünü birlikte çekeceğiz. Öncelikle endekste başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi düşüş trendinin tam direncin olduğu yerde bir kapanış mevcut. Muhtemelen Cuma günlük hareketlerine göre bunun kırılıp kırılmadığına bakacağız. Yani yarın. Şu bölge gördüğünüz gibi. Bugün Perşembe. Dün çarşamba, ondan önceki gün salı. 3 gündür test ediyor. Fakat bugün üstüne hacimsiz bir atış var gördüğünüz gibi. Kırıldığı takdirde endeksin yukarı yönlü hareketi devam edebilir. Tekrar şuradan gösterelim. Şu görmüş olduğunuz hareketi yapıp buradan tekrar test edip buradan da yukarı doğru hareketini gerçekleştirebilir. Bunun için her zaman dikkatli olmak gerekiyor. Aşağıda gap bölgesi var. Şu bölgeler. Tekrardan aşağıdaki gap bölgesini kapatıp bu alanda aşağı inip test edip tekrar bir daha düşen trende takılıp buradan da hareket edebilir. İki yönlü seçenek var. Bugün daha önce bakmış olduğumuz gübre fabrikalarını tekrar bir gözden geçirelim. Bakın. Şu çizimlerin hepsini bir kaldıralım. Daha önceki videolarımızda destek dirençleri burada da göstermiştik. Bakın. Şu görmüş olduğunuz alan daha önce bir dirençti. Çizelim. Şöyle. Bakın dirençleri deyip tekrar aşağılara çekilip tekrar direnci test ediyor. Tekrar çekilip burada direnci kırıp şöyle yukarı yönlü bir çıkış trendi oluşturmuş. Ne demiştik? Çıkış trendleri kırılmadıkça işlem yapmıyoruz. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Burada al sat ya da tut tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Bakın. Gördünüz mü? Mükemmel bir çıkış trendi yakalamış. Ve hala devam ediyor. Daha önce size de söylediğim gibi bakın şurada bir gap bölgesi vardı. Şu alan. Burada gap bölgesi bıraktıktan sonra konsolidasyon dönemine girip ve şurada gördüğünüz gibi gap bölgesini kapatmış bulunuyor. Şöyle bir kaldıralım.
Gördüğünüz gibi çıkış trendi devam ediyor. Nereye kadar devam edebilir? Ne demiştik? Geçmişten gelen direnç seviyeleri bizim için önemli. Bakın şurada 3 günlük hareketi burada yataya bağlamış. Bunun sebepleri ne olabilirdi? Eğer çıkış trendinden fiyat hareketleri uzaklaşıyorsa bu alanda konsolidasyon geçirip çıkış trendine yaklaşıp, mesela şöyle göstereyim ben size daha detaylı bir şekilde. Bakın fiyat burada. Yukarı aşağı hareketleriyle buraya test edip buradan yukarı gidebilir. Bakın şöyle yaklaşıp test edip buradan yukarı gidebilir. Kırdıktan sonra bir alttaki destek bölgesine kadar çekilmesini bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bakın çıkış trendi nasıl işlemiş, öyle değil mi? Çıkış trendleri bozulmadıkça hisse senedinde herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Evet. Benim gübre fabrikalarındaki hedefim şu gördüğünüz alan. Hatta 299.60, şunu 300 yapabiliriz. Şu. Şuradaki direnç bölgesine kadar fiyatların yukarı gelmesini ben bekliyorum. Buradaki yapmış olduğu direnç seviyesinde üstünde kapattığı için yukarı yönlü hareketi devam edecektir. Bakın şu bölgede de bir 272-276 bölgesinde tekrar oluşturmuş olduğu bir direnç seviyesi var. Kağıdın son 3 gündeki yapmış olduğu hareketlerde fiyatlar dirence yaklaştıkça stabil hareket etmeye başlayabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Buranın kırılımı ile beraber 300'lü hedefleri ben bekliyorum. Akbank'a bakalım. Tüm çizimleri kaldırıyorum. Çünkü üzerinden defalarca geçtik. Bakın şurada bir gap bölgesi var. Bakın görüyorsunuz mu? Şuralar komple bir gap bölgesi. Buralar kapatılacak. Şu bölgeler gördüğünüz gibi. Şurada bir düşen trendin oluştuğunu söylemiştik.
Bakın. Düşen trend, düşen trend, dirençler, fake hareket, gap boşluğu, alttan dönüş, destek. Bakın. Grafikleri kitap gibi okumanız gerekiyor. Şöyle. Desteğe çekilip destekten güç toplayıp düşen trendi kırmaya hazırlanıyor. Şu andaki görmüş olduğunuz yerle kırılmış. Fakat bunun teyidi gerekiyor. Teyit verildikten sonra kağıdın yukarı hareketleri başlayacaktır. Neye bakabiliriz başka? Karton. Kartonsa. Evet. Ne demiştik? Düşen trend kırıldıktan sonra bir üstteki direnci test etmesini bekleyeceğiz. Bu da neymiş? 66.70. Bakın. Görüyor musunuz? Daha önce buralarda direnç yapılan yer, kırıldıktan sonra test edilen yer, çıkış hareketi yani çıkış trendinin kırıldıktan sonra test ettiği yer, kağıdın tepe tepe yukarı gittikten sonra düzeltme seviyesine yakın bir yerde, desteğe yakın bir yerde tekrar hareket etmesi ve tekrar destek alması ve düşen trendle beraber tekrar alt desteklere kadar çekilmesi. Düşüş trendi kırıldıktan sonra bakın ölçelim birlikte. Düşen trend kırıldıktan sonraki vermiş olduğu kar marjı %6, %7. Ama benim beklemiş olduğum hedef ise şurası %11, %10. Şu bölge. Buradaki 66-70 direncinin kırılmasıyla beraber 74-60 ilk hedef olacaktır. Lakin öncelikle buradaki direncin nasıl kırılıp kırılmadığına bakmamız gerekiyor. Bunu eğer hacimli kırarsa bir üstteki 74-60 direncine kadar gidebilir. Sabancı Holding'le devam edelim. Evet. Bakın. <clears throat> Bir çıkış trendi oluşmuştu. Burayı da bir temizleyelim. Bakın. Bir çizim trendi oluşmuştu burada. Şöyle gördüğünüz gibi.
Ne demiştik? Dünkü yapmış olduğu hareketle hala çıkış trendini test edebilir. Bakın burada da sıkışma var. Dünkü test etmiş olduğu yere yakın bir bölgede bugün bir kapanışı var. Yarınki yapacağı harekette bakın şurada bir direnç daha var. Şunu da göstereyim size özellikle unutmadan. Bakın. Şimdi diyeceksiniz ki mumların çizilen çizgilerin mumların ortasından geçmemesi gerektiğini söylemiştiniz diyeceksiniz. Evet. Bakın. 60 oldu. Daha da yakınlaştırayım. 60 oldu. Bakın şurada bir kırış var. Kırılım gerçekleştikten sonra 2 gün üst üste daha önceki direnci şimdi test olarak görüp yukarı hareket ediyor. Tekrar çekiliyor. Şu alttaki fitiller gördüğünüz gibi bakın şunlar fitiller. Bu fitiller fake harekettir. Bunlar gün için yapılmış olan işlemin bakın burada ne kadar demiştik? 39.40. Şu anki şu mumdaki yer 39.40. Buranın destek olarak gördüğünü ve desteğin çok daha altına indiğini, desteğin kırıldığını göstermeye çalışıp hop yukarıda topluyor. Şu bir fake'tir. Bu desteğin kırıldığını göstererek burada yatırımcıların elindeki hisse senetlerinin satılmasını bekliyor. Tahtacı satıldıktan sonra kendisi toplayıp destekte kapatıyor. Bakın fake hareket. Bakın gidiyor. Tekrar geliyor. Şurada altında kapanış, altında kapanış, altında kapanış 3 gün. Sonra hacimli bir kırış var. Tekrar desteğe kadar geri çekilip ertesi gün tekrar kırılıyor ve kırıldığı bölgenin biraz daha üstünde kapatıp buranın hacimli bir kırılış yaptığını gösterip tekrar da ertesi gün üstüne atıp patır patır yukarı götürüyor. Şunlar fake hareketlerdir. Ne yapıyorduk? Buranın önlemini nasıl alacağız? Bakın. Burada bir oluşan çıkış trendi var mıydı? Evet. Burası bir çıkış trendiydi. Çıkış trendi kırılmadığı sürece kağıttan çıkmıyorduk. Öyle değil mi? Bakın ama burada kırıldı. Kırılmış olan bölgeyle geçmişte yapmış olduğu bir destek çalışması var. Eğer trendlerin, çıkış trendlerinin çıktığı bölgede bir destek çalışması var ise bu desteğin de kırılıp kırılmadığına bakmamız gerekiyor. Bakın şurada 40-50, 40-60 civarında desteğin kırılacağını gösterip kağıdı 38-70, 38-80 aralığına kadar salıyor. Buradaki 39.40 bizim kendi desteğimizdi. Geçmişten gelen. Buranın altında şurada başka bir gün kapatırsa burada stop olabilirsiniz. Yani satış yapabilirsiniz. Nitekim çıkış trendi kırıldıktan sonra 4 gün sonra tekrar çıkış trendinin üzerine çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan zaten satmış olsanız da fake harekete yakalandınız varsayalım. Fake harekete burada yakalandığınızda zaten şu çıkmış olan alanın ölçümünü yapalım. Şöyle hep beraber. Gördünüz mü? Destek alanına kadar %55, %56'lık bir kar marjı var. Buradan çıkmış olsanız fake harekete yakalandınız. Allah bereket versin diye paranızı cebinize koymayı bileceksiniz. Bakın. Eğer şu fake hareketin artık kırıldığını gördünüz fakat fake hareketi olduğunu göremeyip de tekrar yukarı gittiğinde üzülmenize burada gerek yok. Zaten yatırım yapmış olduğunuz paranın %50'sini kar olarak cebinize koyduğunuz anlamına gelir. Tekrar üstüne attıktan sonra bakın. Burada tekrardan aynı şekilde bir destek bölgesine tekrar geri çekilmeler mevcut. Bakın. Tekrar geldi. Tekrar geldi. Altına sarktı. Ve şurada bir düşüş trendi oluşturdu. Bakın. Buyurun. Düşüş trendi. Kırılana kadar bekleyebilirsiniz. Bakın kırıldı. Daha önce destek çalışmış olduğu şu stop olacağınız noktaya kadar gelip bakın direnç gördü. Buranın kırılıp kırılmadığına bakarsınız. Kırıldıysa bir üstteki direnç bölgesine kadar elinizde tutabilirsiniz. Başka neye bakabiliriz? Türk Hava Yolları. Bakın ne güzel bir grafik işlemiş. Zirve gördüğü noktayı defalarca test edip kıramadıktan sonra bakın. Hadi bugün de çizelim. Görmeniz adına. Şu 1, şu 2, şu 3, defalarca test 4 diyelim. Gördünüz mü? Düşüş trendini burada defalarca test ediyor. Tekrar düşüş trendini test ediyor. Burada şöyle şuradan bir destek alıp Bakın. Destek alıp burayı kırıyor. Kırdıktan sonra düşen trendi test ediyor. Bakın şöyle. Kırılım gerçekleşmiş. Tekrar desteğe çekilmiş. Tekrar kırılıp kırıldıktan sonra kırılan düşen trend direncini test ediyor defalarca. Sonra yukarı doğru hareket ediyor. Neyi bekleriz? Bir üstteki daha önce yapmış olduğu 155 lira 50 kuruşluk en yüksek rakamını tekrar test etmesini bekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şu bölgeyi. Başka neye bakabiliriz? Tukaş. Çizimleri kaldıralım. Bakın. Burada da tepe tepe yukarı yönlü bir hareket mevcut. Çıkış trendi. Kısa da yapmış olduğu bir çıkış trendi mevcut. Şöyle. Takılmış olduğu bölge, bakın ben şimdi burada çizmeyeceğim. Birazdan çizeceğim. Şöyle bir boş bir ekrana bakın. Takılmış olduğu bölgeye bakın. Şöyle bir 10 saniye bekleyeceğim. Evet. Şimdi size çizip göstereceğim. Burada bir geçmişten gelen bir dirence takılıyor. Buyurun. Şu bölge. Bakın. Burası. Çok daha aşağı düşüp bir çıkış trendi yapıp direnç seviyesine kadar yakınlaşıyor. Şimdi buranın kırılıp kırılmadığına bakmamız lazım. Kırılırsa bir üstteki direnç bölgesine kadar gitmesini bekleriz. Neresi? Şurası. Bakın burası. Kaçmış? 15.88. Ama kırılıp kırılmadığına bakmamız lazım. Tatgıda'ya bakalım. Evet. Düşen trend desteğe çekilip tekrar düşen trend direnci test edilip kırılıp bir üstteki direnci de hacimli kırılarak tepe tepe yukarı gidiyor. Destek seviyesinden döndükten sonraki yapmış olduğu kar marjı hareketini hesaplayalım. %48. Gördüğünüz gibi.
Mum grafiklerini kitap gibi okumanız lazım. Bu işi eğer yapmak istiyorsanız mum grafiklerini devamlı açıp tek tek destek dirençleri, bakın bu ilk seferde hemen yapacağınız anlamına gelmez. Defalarca çizersiniz, defalarca çizersiniz. Olmaz, yılmak yok. Devam. Bakın. Direnç. Şöyle yapabilirsiniz. Evet, burada bir direnç bölgesi var. Tat Gıda hisse senedinin fiyat hareketleri 29.16'ya geldiğinde bir dirençle karşılaşacak. Buranın kırılıp kırılmadığına bakacaksınız. Kırıldıktan sonraki direnç seviyesini çıkaracaksınız. Bu kadar basit. Evet, 19. dakikamız doldu. Bugün 10. bölümü de tamamladık. Bundan sonraki 11. bölümcü teknik analiz eğitim videolarında indikatörlerden bir ihtimal başlayabiliriz. Yavaş yavaş RSI'dir, Ichimoku'dur, hareketli ortalamalardır. Bunların hepsini tek tek yavaş yavaş gelebiliriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.